Abdulhakim Arvasi belki hepiniz tanırsınız. Eğer Necip Fazıl okuyorsak, Necip Fazıl'ı tanıyorsak, Abdulhakim Arvasi'yi de Necip Fazıl'dan dolayı hepimiz tanıyoruzdur yani. Abdulhakim Arvasi Hazretleri çileli bir insan, ufuk insan, model insan ama bazen güzelliklerin bedeli vardır. Yani hele hele aşkın bedeli, İnsan ulaşmak istediği nimet nedenli kıymetli ise bedeli de o nispettedir. Allah aşkı onunla mukayese edebileceğimiz bir şey düşünemeyiz. Dolayısıyla da o aşkın bedeli o aşk kadar kıymetlidir. İşte çile insanlarının çileleri biraz bundan kaynaklanmakta. Talip oldukları değerden geliyor. Arvasi de böyle bir çile insanı. Evet efendim. Özellikle Türkiye'deki o istibdat dönemlerinde, Allah bir daha o günlere bizi geri döndürmesin. Yani otuzlu, kırklı yılların cehaleti, taassubu, siyasi cehalet, siyasi taassup. Efendim, Arvasi de bunlardan nasiplenmiş. Bunlar İstiklal Mahkemelerinden sonra olan şeyler. O İstiklal Mahkemeleriyle başlayan süreç, bin dokuz yüz yirmi altılarda başlayan süreç, Şeyh Said hadisesiyle birlikte komplolar birbirini takip ederek bu zulüm rejiminin devamına zemin hazırlanmış. O zulüm rejimi devam etsin diye oyunlar, planlar, projeler uygulanmış. Muhakeme ediyorlar Arvasi Hazretlerini. Necip Fazıl'dan dinliyoruz biz bunu. Soruyorlar ona. Sen şeyhmişsin. Sana şeyh diyorlar. Hani kanunda da Türkiye şeyhler, dervişler, çelebiler, seyitler ülkesi değildir İfadesi var yani.
Sen şeyhmişsin, sana şeyh diyorlar. Doğru mu bu? Sen şeyh misin? Yani sen mutasavvıf mısın, mürşit misin? İfade çok tatlı cevap. Merhum Arvasi buyuruyor ki, bu ifadeden kastınız bu yolun gerçek mürşitleri ise İmam-ı Gazali gibi, İmam Rabbani, İmam Şarani gibi, Abdülkadir Geylani gibi böyle insanları kastediyorsanız bu ifadenizle ben onların kabına dahi yetişemem. Ayaklarının topuklarına yetişemem. Ben kendi haddimi bilirim. Kendimi onlara teşbih edemem. Onlara benzetemem kendimi. Ama bu ifadenizle günümüzde bu işi yapanları kastediyorsanız buyuruyor. Bugün mevcut olanları, kendilerine şeyh diyenleri, sufi diyenleri, kendilerine mutasavvıf diyenleri kastediyorsanız ben onlardan beriyim, onlara tenezzül etmem buyuruyor. Ben onlardan değilim, kendimi de o kadar alçaltamam, onların seviyesine inemem. Bu düşünüldüğünde çok müthiş bir tarif.